Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda yumuşacık iki renkli kek tarifim var. Benim keklerim puf puf kabarır, yumuşacık olur. Keklerinizi bir de benim tarifimle deneyin derim. Tarifimi denediğinizde fikirlerinizi yorum bölümüne yazarsanız çok sevinirim. Mutlaka yazın çünkü fikirleriniz benim için çok önemli. Çocuklarımızın bayıldığı bu lezzetli kek tarifim için ilk olarak kek kalıplarımızı margarinle yağlıyoruz. Yağladığım kek kalıbına çok az un serpiştiriyorum. Daha sonra kek kalıbımı ters çevirerek hafif salladığım zaman unlar her tarafa gelecektir ve bu şekilde unun fazlalığı dökülecektir. Evet, ekranda görmüş olduğunuz kek malzemelerini açıklama bölümüne de yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Bir kap içerisinde üç yumurta ve bir su bardağı şekeri beş dakika kadar çırpıyorum. Keki yumuşacık yapan ve puf puf kabarmasını sağlayan ilk önemli püf noktası yumurta ve şekeri iyice çırpmaktır. Yumurtayı ve şekeri iyice çırptıktan sonra yarım su bardağına yakın sıvı yağ ekliyorum. Kekin yağı az gelirse olması gerekenden daha kuru ve sert olacaktır. Fazla olursa da keserken ve yerken dağılabilir. Bardakta üç veya dört yemek kaşığı kalacak şekilde sütü ekliyorum. Sütüm aynı bardakta bir su bardağı. Çırpma esnasında etrafa sıçradığı için çırpma kabımı değiştirdim ve bir limon suyunu ekliyorum. Bir limon rendesini ekliyorum. üç su bardağı un ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir vanilini eleyerek ekliyorum. Videoda çıkmamış çay kaşığının ucuyla çok az tuz atıyorum. Kek malzemelerimi ekledikten sonra spatula ile alttan yukarı gelecek şekilde karıştırıyorum. Bir yorumda bana şöyle bir soru gelmişti. Kek yumuşacık olması için süt mü yoğurt mu? E, keklerinize yoğurt da kullanıyor musunuz diyerekten. Ben genelde keklerimin puf puf kabarması için süt kullanıyorum. Yoğun kıvamda olmasını istediğim zaman veya şerbetli tatlı yapmak istediğim zaman şerbetli tatlıların keklerinde yoğurt kullanıyorum. Keklerimizi çırparken yoğurt da kullanabiliriz. Yoğurt kullandığınız zaman sadece daha yoğun aromalı ve yumuşacık olacaktır. Kek harcımın birazını kek kalıbına döküyorum. Kalan kek harcına iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ayırmış olduğumuz üç dört yemek kaşığı kadar sütümüzü ekleyip karıştırıyorum.
Kakaolu harcımızı da kek kalıbına döküyorum. Bir kürdanla ekrandaki gibi istediğimiz şekilde kek kalıbına değdirmeden şekil verebiliriz. yüz yetmiş derecelik fırında kapağını hiç açmadan otuz beş dakika pişiriyoruz. Evet, kekimiz pişti. İsterseniz bir kürdan yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebiliriz. Kürdanı keke batırdığımız zaman temiz bir şekilde çıkıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Kekimizi fırından çıkarıp on beş dakika dinlendiriyoruz ki kalıptan çok kolay bir şekilde çıksın. Evet, kekim bu şekilde ekrandan olduğundan çok daha güzel görünüyor. Bu şekilde de servis yapabiliriz. Fakat ben üzerine pudra şekeri gezdireceğim. Ve kekim servise hazır. Sizler de bu tarifimi denemek isterseniz verdiğim ölçülere ve püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız aynı sonucu elde edersiniz. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.